Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle EFootball 2025'in yeni bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Fenerbahçe Manchester United kapışması yapmıştık. Bu yönde başınıza gelecek eğer daha fazla EFootball 2025 videoların gelmesi gereken bir önceki EFootball 2025 bölüm izlemesi sağ bizim arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar bir önceki bölümde size söz verdiğim gibi bu bölümde arkadaşlar online maç yapacağız. Yalnız arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Ben az önce videoyu çekerken, yani ilk videosunu çekerken o top açılımı yapmıştım ve top açılımında arkadaşlar <coughs> pardon bu arada Erling Haaland'ı çıkarttık arkadaşlar. Güzel, bunu çıkarmamın şeklinde güzel like atması bekliyorum size arkadaşlar. O videoyu çekmiştim fakat arkadaşlar ben videoda yani video dışı kontrol ettim. Video arkadaşlar maalesef ki yani sesim gelmemiş. O yüzden arkadaşlar tekrardan bu videoyu çektim ve az önce videoyu çekerken bir top açılımı yaptım. Erling Haaland'ı çıkardım arkadaşlar. Erling Haaland'ı da forvetimize koydum. Gördüğünüz gibi kadromda zaten bu şekilde. Bakalım şöyle Cristiano Ronaldo'yu neye koyabiliriz? O da kalsın ya. Bence o da kalsın. Bakalım. Kalsın evet. Bakalım başka kim ekleyebiliriz? Neyse kadromuz böyle iyi. Şimdi biz online maça geri dönelim. Dediğim gibi arkadaşlar ben video çekerken o sırada Erling Haaland'ı alıyordum ama sesim gelmemişti. Şimdi online maç diyoruz. Hadi bakalım. Hızlı maç. Arkadaşlar şu maçı bulsun, ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi maçı buldu ve rakibimiz Manchester City ile kapışacağız. Hadi bakalım, biz de Türkiye'yiz. Bu arada niye Türkiye yaptık ya? Onu ben sonra bir değiştireceğim. Hatta bir dakika şimdi değiştirelim önce. Ama neyse değiştiremiyoruz. Ben videodan sonra değiştireceğim. Türkiye olarak kalmış. En son yerde Zafer Bayramı özel bölümde yapmıştım. EFootball 2024'te yerde oradan kalmış. Neyse. Biz yine Türkiye'de oynamaya devam edelim. Evet. Biz hazırız. Bu arada arkadaşlar kadromuzda tekrardan söyleyeyim. Şöyle kadromuzu tekrardan göstermiş olayım. Erling Haaland, Jack Grealish, Cristiano Ronaldo, Yusuf En-Nesyri, Harry Kane daha önce çıkartmıştık. Fred, Ferdi Kadıoğlu, Enes Ünal, Bernardo Fucci, Wade Kunic ve kalecimiz Livakovic. Evet.
Şimdi rakibin de başlamasını bekliyoruz. Hadi ama ya. İşte ben bu tarz beklemelerde sinirleniyorum yani. Evet, şimdi başlıyoruz, hadi bakalım. EFootball 2025'te ilk online maçımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu bölümde birlikte Erling Haaland'la çıkardık.
Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this
Evet. Daha fazla uzatmadan maça başlıyoruz. Hadi bakalım.
night that is absolutely ideal for a game of football.
Erling Haaland'la çıkardık.
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
Jack Grealish.
Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless, he scored!
Erling Haaland. Allah. Oo!
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of making the credit spell, and here we are, early stages, he's scored.
Erling Haaland golü atmış oldu. Yalnız rakip kendi kalesine atınca bizim gol sayıldı. Bakın. Nasıl oldu?
Turkey make the perfect start.
Top Erling Haaland'a sayıldı.
They are already ahead. He might be in here. Short changes him with that pass.
Kaptılar.
Can he get it through? In with a header! Now, who's going to be first to this?
Oo! Livakovic çok iyisin ya. Yusuf En-Nesyri. Erling Haaland.
Haaland.
Haaland yalnız orada takıldı.
Oh, he's caught him there. It's a free kick.
Bu adama ne yaptı? Form yaptı. Rakip de oralara geçti, evet. Veya da bu üçle başlıyoruz. Hayda.
Played out towards the right wing. Looking for the run.
Enes Ünal. Jack Grealish.
And it's Grealish. Gently done. Good running, strong and tries a shot! It's loose and there's a race for the ball. And he's gone backward here. Passes short and sharp.
Oyun biraz kastı.
And that is wildly off target.
Şimdi biz kullanacağız.
Turkey making the ideal start. It is something to build on.
It's been a super start. They've made their intentions clear and they've backed them up.
Jack Grealish. Hayda. Şimdi taç. Taçı biz kullanacağız. Şöyle kullananı da seçelim. Erling Haaland'ı alalım. Az önce, daha doğrusu az önce çıkarttığımız
Threads one in. Well, nicely intercepted. So just the one early goal to report so far. And the score is 1-0. Closing in on goal.
Enes Ünal. Yine kaptılar. Oşim Scott, Ferdi Kadıoğlu, Harry Kane.
Kane. Now then, the ball's come loose.
Red Grealish.
Here's Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo moves just a little bit too strong. Cristiano Ronaldo. He's shifting through the gears here.
Cristiano Ronaldo. Ayda.
There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other.
Ayda.
Goes in for the header!
Oo.
That was superb goal!
Kalecimiz iyi ya. Vallahi bu kalecimiz iyi.
Really looked sharp there, didn't he? That's very well played.
Dominik Livakovic.
That's a nicely measured pass.
Ve Erling Haaland gidiyor. Haaland.
Haaland.
Haaland gidiyor ama gidemedi.
Oh, good determined running there, but one back by the defence.
Oh, I was on the edge of my seat then. He just took on one too many.
Hayda.
Engages and forces him off the ball. Cristiano Ronaldo. He's had a fair tumble under that challenge.
Ya Allah'ım yarabbim.
Haaland. It's a great ball.
Ya.
Oh, perfectly measured that. Oh, what a mistake! Here's found. Hits one!
Aa.
Oh, nearly.
Rakip de az kalsın atacaktı.
Nearly is nothing.
Yeah, I think he's going to be a bit disappointed with that, Peter. You would have fancied him to at least hit the target.
He's looking wide.
Niceties are not part of this approach. This is actually quite aggressive.
Hayda.
Grealish is alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Oh, that's such a good run. More of that, please.
And a header!
Oo, kaleci güzel tuttu.
And he has kept it out somehow.
That's very, very good. You can't ask for much more than that. It looks very much like they'd be happy to settle for this narrow lead at the break. They'll want to make the most of this turnover.
Allah!
That's an untidy challenge.
Bana foul yaptınız ya.
Free kick given. And the referee has shown him a yellow card.
Sarı kart yedi. Bakın nasıl oldu. Of. Ronaldo öyle bir düştü ki. Şey hemen bir Cristiano Ronaldo yapacağım.
Kane. That has not gone well. Looking for options for movement. En-Nesyri.
Hayda.
2 added minutes has been indicated.
Forwards and with intent.
Top dışarıda. Taç oldu. Şimdi rakip kullanacak.
And that's definitely not his best. And he's managed to get rid.
Ve ilk yarıyı 1-0 tamamladık.
And it's half-time here. Steady, solid, and for now, where they want to be.
Online maçta.
Just one goal, and they have it.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
The effort be greater, but there are higher views to be had, so maybe we'll see that reflected.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Turkey lead by 1 goal to nil at half-time.
İkinci yarıya hızlı başladık.
It's been a good display from them so far.
Bakalım nasıl olacak.
A stable start to the game, and they are in a goodish place. First half is behind us, and the score is currently 1-0.
Hayda.
Well, the action has already resumed here. Turkey carrying a one-goal lead. Shifted it to the flank. Kane. Now there's a fight. He's had a hit!
Hayda. Bizim kaleci gerçekten çok iyi ya.
Kept out by the most elastic of saves.
Dominik Livakovic.
Really anticipated that well, didn't he?
Vallahi ben çok seviyorum. Çok güzel tutuyor yani topları.
And we have our very first corner.
Zaten gerçekten de çok seviyorum.
He's got the shot away!
Aa, az kalsın atıyorlardı.
It's run loose. Who's going to get there?
Oo. Ne oluyor?
Unal. Turkey can counter promptly here.
And he's forced to go back. He won't be happy with that one. He's found a way through. He's free. He has got... Can he put it away?
Oo.
Fred. Is there any... Can he finish? Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
Oo. Bizim kaleci gerçekten çok iyi ya.
Still just a single goal between the sides. Kane. He's picked his way through. Real chance!
Ve rakip de attı.
It's there!
Durum 1-1 oldu.
Well, we're all back to square one, but I hope this game opens up from here. It looks as if it could happen.
And that's it. That was always inevitable.
Devam ediyoruz.
And that has added a whole new complexion to the game.
Well, what a convincing response to going behind. They've got all the momentum now.
The attendance for this match was 81,007.
Fred. Oh, that's a key interception. Couldn't squeeze it through. No, no way through. And he skips past his man. Fred.
Oo, güzel paslaştık.
Excellent challenge there, uncompromising. Whatever he had in mind, that was not it. Some good work on the right flank here. He's shooting! And in again.
Oo.
It's come back out!
Oo. Bizim kaleci gerçekten çok iyi ya.
And now the big chance to get away.
Çok güzel topları tutuyor ya.
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Bakın nasıl attığımızı izleyelim. Bizim kaleci gerçekten şov yaptı ya. Dominik Livakovic.
Oh, poorly directed kick from the keeper. He's given it away. And the pass is intercepted.
Böyle giderse uzatmadan gidecek mi bilmiyorum.
Ronaldo.
Yani rakip açtı mı uzatmadan bilmiyorum.
They've got it again.
Birazdan anlayacağız.
Grealish.
Ya.
Grealish is fouled.
Foul yaptım galiba. Dur bakalım. O da bana foul yaptılar ya. En üstüne kullanacağım ben.
And it's played forward.
Oo, güzel pas.
Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
Good read, needed to be.
Daha.
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that will be most welcome now.
Az kalsın alacaktım, rakip aldı topumu ya. Oo, güzel kurtardık.
Grealish.
Jack Grealish.
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
Hayda. Yine çok güzel gidiyorken kaptılar ya.
Aimed forwards. And he's found a way past. Hits one!
Evet, rakip bir gol daha attı. 2-1 kaybediyoruz.
They've done it! It was coming! They have their reward! That really is quite fabulous. All his own doing.
Oh, that's wonderful to see. The run was explosive. The finish.
Oh, that looks a foul. Yep, referee's given it.
Faul yaptım galiba. Daha maça başlar başlamaz. Evet, faul yaptım.
It is looking like the end. If anything's going to happen, it's got to happen now.
Look, their path is set. They have to take risks in every situation.
Enes Ünal. Fred.
The defence opting here for strength in numbers.
Ya.
That's great defensive work.
Topu kaptılar gene.
It doesn't take too much imagination to guess what would have happened otherwise.
It's admirable, but ultimately he didn't know when to look for support.
Kaptık.
Away from immediate danger.
Şöyle havadan bir pas. Ve top dışarıda.
It's a throw. That pass has been well intercepted. He's going to be disappointed with that. No, that's been intercepted. Not too much more here than seeing out time.
There will be 3 minutes added time.
Time is very nearly seen out.
Bir golle adam kendi kalene attı ama bana sayıldı işte.
Flings it across.
Oo, süper. Dominik Livakovic.
Nicely weighted ball.
Aha.
It's a move of great promise, but will it really prove productive?
Ya. Ve rakip kazandı.
And the referee brings it to a close.
Biz maalesef kaybettik.
Game that is a tale of one that got away.
Olsun.
A position of great promise they established.
İlk online maçımız olduğu için
They lost momentum, they
güzel oynadık diye düşünüyorum. Gerçekten güzel oynadık diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer daha fazla EFootball 2025'te online maçların gelmesi like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Geçen bölüm gerçekten çok sevmişsiniz. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bir önceki EFootball 2025 bölüm izlemesini sağ bizim arkadaşlar. Kanalıma abone ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki EFootball 2025 videolarında görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.